Arkadaşlar herkese merhaba. Çekimlerimiz devam ediyor. İsmet abiyle birlikteyiz. Merhaba İsmet abi.
Merhaba. Hoş geldin.
Nasılsın?
İyi Allah aşkına. Hoş geldin.
Evet, seni çok seviyorlar kanalımızı izleyen, abone olanlar.
Teşekkürler.
Yine bugün seninle bir video çekeceğiz.
Şey,
Videomuzun konusu İsmet abi. Fuerte avokado. Şuradan gösterelim arkadaşlar.
evet.
Şöyle gelelim. Fuerte avokadoyu ben şöyle önce baştan bir göstereyim. Baksanıza şunun güzelliğine. İsmet abi Pinkerton gibi maşallah. Arkadaşlar bunu çok sık göremezsiniz şeyde. Bu bakın Fuerte. Bu büyüyecek. Hasat zamanı geldi. Bakın şurada salkım salkım. Aynı şey gibi. Bizim Pinkerton gibi. Şuradan göstereyim ben size biraz. Şöyle. İsmet abi bak şöyle göster.
Şöyle çok sık tuttuğundan fazla büyük değil. Yani çok sık tutmuş ya.
Çok sık olduğu için bunun.
Ha, çok sık tuttuğundan getiremiyor.
Ama
Bir de gübreleme de biraz zayıfladı bu yıl.
biraz az mı gübre verdin?
Az verdim. Patozdur, fosfor vermedim.
Evet.
Sade azot.
Azot verdin.
Dönüme herhalde tahmin ederim 5 kilo falan bir şey verdim.
5 kilo verdin.
Başka bir şey vermedim.
İsmet abi bu ağaç kaç yaşında?
5 yaşında bu ağaç.
5 yaşında. Arkadaşlar bize sık sık soruyorsunuz. Hani işte biz hangi çeşit dikelim, hangi çeşitte para kazanırız diye. Bu şu anda görmüş olduğunuz ağaç, şuradan biraz da dışarı doğru göstereyim size. 5 yaşında kontrollü büyütülmüş, budaması yapılmış bir ağacımız. Örnek bir ağaç İsmet abi aslında bu. Budaması her şey düzgün maşallah, bakımı iyi.
Evet, evet. Anladığım kadarıyla diyelim gene.
Evet yani evet.
<laughs>
Şimdi bu ağaçtan ne kadar meyve vardır yaklaşık olarak?
Tahminim en az 150-200, belki 200'ün üstünde olabilir.
Arkadaşlar duydunuz. Yani 200 tane, yani ortalama 250 tane vardır diye tahmin ediyorum.
200 tane falan var.
Çünkü burada da şuradan arkadaşlar gösterelim.
En az 200.
Bakın salkım salkım şöyle.
Aynı ağaç. Aynı ağaç zaten.
Aynı ağaç evet. Burada 200 tane meyve olduğunu düşünelim İsmet abi. Hani geçer de tek tek saymak hani toplasak.
Evet. Ha bunu saymamız mümkün değil zaten.
Evet saymamız zor. Şöyle arkadaşlar şu an fiyatı bunun ortalama 10 lira diyelim. Şimdi 9 liradan satılıyor 200 gram üstü benim bildiğim kadarıyla.
Biz hesaplamak kolay olsun 10 diyelim.
10 diyelim. Hesaplaması şu anda görmüş olduğunuz bir ağaç 2000 lira. Bugünün fiyatıyla söylüyorum arkadaşlar.
Evet. Bugün fiyatı 2.
Yani bugün 12 Kasım arkadaşlar 2022'deyiz.
12 Kasım.
Yani bu tarihte not alın. Şu anda bir ağaçtan 5 yaşında gelmiş bir ağaçtan 2000 lira para kazanabilirsiniz.
2000 lira.
Doğru mu?
Ortalama 2000.
Yani 2000 TL arkadaşlar.
1800 olur, 2200 olur. Aha.
Yani biz şey olarak söyleyelim.
Evet. Ortalama
Ne verdin İsmet abi sen buna baktın?
hep de söylüyorum azot, makroskop. Çok fazla bir şey de gerekmez.
Evet. Ama bu deniz yosunu verdin.
Makroskop deniz yosunuz. Yani deniz yosunun bir sürü çeşidi var.
Sen daha önceki videolarımızda da bahsediyordun.
Evet.
Onu da soranlar oluyor İsmet abi. Nasıl verelim, ne zaman verelim?
Bir sürü sahtesi var ha.
Mesela geçen bir soru geldi bizi izleyenler. Deniz yosununu biz hangi dönem verelim, nasıl verelim diye. Yani yılda kaç defa verelim? Var mı öyle dönemleri?
Mart'tan Aşağı yukarı Eylül'e kadar verelim.
Mart'tan Eylül'e
Aradan 15 güne bir verelim duralım.
kadar. Yani bu tabii
Ama ben bir defa verdim, evet doğru, bir defa.
bir defa verdin. Peki şey de önemli burada İsmet abi. Yani paramız varsa mı verelim yoksa vermemiz iyi mi olur ya da nasıldır bu? Mesela şöyle diyorum. Mesela şimdi izleyiciler şunu merak ediyor. Mart'ta diyorsun ya, Mart'tan diyelim Ağustos'a kadar verebilirsin bunu.
Evet.
Fakat biliyorsun bunu uygulamayı yaptığında bir defa yaptık, bir boş geçtik veya sonra bir daha yapıp sonra kapatalım mı tamamen? Çünkü bu masraf, maliyet biliyorsun.
Şimdi bir tane Maksrop değil de azotta olsun, hangi gübre olsun, önce bir susuz bırakacağız ağacı. Acıkacağız. İnsanını düşünelim.
Ha, susuz bırakacağız.
Susuz yani ortalaması 10 günde suluyorsak, hafta suluyorsak en az bir 10 gün sulamayacağız.
Hı hı. Bir 10 gün sulamayacağız.
Bir 10 acıkacak. Veriyoruz. Hızlı şekilde veriyoruz, kapatıyoruz. Zarar yok. Hortumun içinde biraz da kalsın.
Evet.
Çünkü bazıları bir saat su verip arkasından bir yarım saat veriyor. O zaman o bir saat içinde bitki doyuyor. Doyunca da verdiğimiz gübre hangisi olsun almaz zaten.
Evet.
Havaya gider.
Suyu tam almıyor değil mi İsmet abi?
Almaz.
Evet.
Acıkacak. Vereceğiz. Hızlı şekilde kapatacağız. 3 gün sonra ortalama tabii. 3 gün sonra diyelim bir yarım saat daha vereceğiz. Sonra düzenli sulayacağız. Yani onu tamamen somurması için.
Düzenli sulamaya gideceğiz. Anladım arkadaşlar.
Ve süngeri düşünelim. Süngeri hani sıkarsın, bırakırsın, suyu çok çıkar ya, o gibi olur.
Evet. Evet.
Veyahut da aç bir insanı düşün. Aç bir hayvanı düşün.
Susuz kalmış bir insanda değil mi hani?
Susuz kalmış bir insanı düşün.
O zaman suyu tam hissediyorsun, içtiğin suyun tadını da lezzetini de.
Aç. Evet. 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 Acıktıracağız. Yani önce bir saat su verip arkasından hangi gübre olsun verdiğimizde boşa veririz.
O zaman acıktırıp, evet.
Havaya veririz. Ha, havaya veririz derken de ona göre alır, gece alır.
Duydunuz arkadaş. Hı hı.
Ama böyle acıktırıp verdiğimizde hepsini somurur o. Kendine somurur. Resmen hortumlar.
Evet.
Bu kesin yani. Sadece avokado değil, tüm bitkiler böyle.
İsmet abi, bu Fuerte ben seninle daha da önce konuşmuştum ama maşallah verimi çok iyi.
Evet.
Bu seneye de verecek mi bu şekilde?
Ben 3 yıldır aynı şekilde alıyorum. Herhalde
Yani bunu niye sordum? Çeşit seçimi yaparken arkadaşlar bazen hani hesap yapıyoruz ya. Bir yıl verir, bir yıl vermez. Yani bu sene biz 250 200 meyve hesapladık ya sen de biraz önce bu ağacı.
onu evet. Yeni sene vermez diye düşünüyorum. Vermiyor daha.
Yeni sene 50 verebilir, hiç vermeyebilir de.
O vermeyenler dikkatimi çeker, budamıyorlar.
Hı hı.
Benim mesela yukarı bahçede 3 yıldır veriyor. Bir önceki sene atıyorum 100 tane verse geçen yıl 200, bu sene 300 oldu. Hatta ağaçlar dalları kırıldı.
O kadar.
Yani budadığımdan dolayı diyorum ama çok da bilgimden değil ama büyük ihtimal budamadan.
Yani o zaman sen de şöyle.
Çünkü ağaç kendi kendine getiriyor.
Şimdi arkadaşlar biz dedik ya 13 Kasım'dayız. Şimdi 12 Kasım.
Evet.
Biz o zaman seneye aynı tarihte Kasım'da inşallah ömrümüz yeter, o günleri görürsek şöyle bir şey yapalım. Bu ağacın yeri belli arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Ben yolun içinde zaten.
Şöyle yolun hemen şöyle göstereyim. Burada ağacını yerini, hani başka ağaç olmasın diye. Şuradan büyük bir ağacımız var, göstereyim. Şöyle geliyorsunuz. Bakın bu ağacı görüyorsunuz. Biz aynı videoyu Allah bize o günleri gösterir kısmet olursa.
İnşallah.
İsmet abi seneye geleceğiz. Bu ağacı şimdi şuradan bir daha bakalım. Sen bir göster şu meyvelerini.
Ya şimdi Çekim yapmış gibi olacağız ama her tarafı böyle.
Evet maşallah.
Ağacın istediğin yerini dört bir tarafını dönelim.
Evet.
Daire şeklinde dönelim, her tarafı aynı.
Bakalım şöyle İsmet abi sen de. Burada mesela şöyle bakın.
Mesela bak her tarafı aynı. Yığılıp durur.
Maşallah. Şöyle. Biz
İşte bunu her sene verdiği budamama şüpheliyim ama bunu ta belki 20 sene vermeyebilir ama budamaya şüpheliyim.
şu.
Çünkü acımam ağacı çok budarım.
O zaman şöyle. Evet.
Her sene veriyor. Hatta bir öncekinden fazla veriyor.
Şöyle bakalım arkadaşlar.
Bak, bak şuraya bak.
Bakın.
Aynı ağaç.
Maşallah şöyle. Bunu niye çekiyorum şimdi? Seneye inşallah biz bu ağacı yine bu şekilde detaylı bir şekilde çekeceğiz.
İnşallah. Sen yukarısını aşı getir o bahçeye.
İşte şöyle bakın.
Bak aynısı.
Şurada da var değil mi?
Araya bak.
Maşallah. Şöyle gösterelim. Şimdi bu ağacı biz evet dayak evet.
Dayaklı. Biz çatal diyoruz da dayak.
Biz bunu kısmet olursa seneye çekeceğiz İsmet abi.
İnşallah.
Şurada da bak şöyle var.
Evet.
Burada sanki böyle bir siyahlık var.
İşte
Burada niye böyle? Şurada bir sararmış gibi.
güneşe denk gelmiş.
Ha güneş yanı arkadaşlar bakın.
Sık tuttuğundan dolayı da küçük.
Bu sık olduğu için küçük.
Tabi tabi sıklığından.
İsmet abi bu dolduracak mı kendini, meyveyi toparlayacak mı?
Bu tahmin etsem Şubat'a doğru daha doldurur. Tabi
Bu ne kadar kalıyor? Uzun süre arkadaşlar. Fuerte bildiğiniz gibi hasadı uzun süren bir çeşit.
bu neredeyse Nisan'a kadar kalır ya.
Nisan'a kadar, ben Mayıs'a kadar gördüm.
Nisan'a kadar kalır.
Şöyle bakalım yine. Evet, bol bol bakın şurada. Gördünüz arkadaşlar. Maşallah.
Her tarafa bak, aşağı doğru inelim.
Her taraf meyve, şuradan bakın. Burada küçük.
Bak bu tarafa geçelim. Yani aynı ağaç.
Hı hı. Evet arkadaşlar.
Bak gene dolu. Ama alttan alamıyoruz da.
Evet, tek tek saymadık ama ben İsmet abi söyleyeyim sana, bu 200'ü geçer bu.
Tahmini ortalama 200.
Şöyle bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Fuerte çeşidi. Şu anda Fuerte çeşidini sizin için inceliyoruz İsmet abiyle. İsmet abi sen de geçen Pinkerton çeşidini çektik.
Hı.
Maşallah çok tebrikler geldi. Onu da söyleyeyim sana.
Teşekkürler. <laughs> Seyirciye de teşekkürler ayrıca.
Çok beğenmişler bizim izleyicilerimiz. Evet, Pinkerton'u çok beğenmişler. Sana teşekkür, bana özel mesaj atanlar oldu. İsmet abiye selam söyle diye. Bunu da söyleyeyim.
Aleykümselam. <laughs> Aleykümselam.
Evet. Şurada bir tane Pinkerton var. Sen bana bahsetmiştin. Bir onu gösterelim İsmet abi. Çiçek açmış arkadaşlar. Bunun sebebini İsmet abi açıklayacak.
Bugün ne?
Evet.
Ayın 12'si. 15 olmadı değil mi? 12'si.
Yok 12. 12 Kasım'dayız.
Şimdi Allah korusun bak çiçeğe yönelmiş.
Arkadaşlar çiçek açmış. İsmet abi diyor ki bu bence iyi bir şey İsmet abi.
Bak. Hayır ben hiç iyi değil.
Değil mi? Çiçek açmış ama.
Önümüzde kocaman koskoca kış var. Ama kış doğma riski çok fazla.
Ha. Arkadaşlar İsmet abi diyor ki çiçekleme dönemi değil o zaman avokadonun.
Değil. Bu bahar açacağı yerde mevsimi kaydı.
Bu sebep şey mi? Havaların iyi gitmesi mi?
Havaların ısınma iyi olması.
Havaların iyi gitmesini arkadaşlar göstereyim ben size şöyle. Çiçek açmış. Bakın. Bu hiç iyi bir şey değil arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Şöyle bakın. Bunlar İsmet abi diyor ki erken çiçek açmış. Evet İsmet abi.
Yanıltıcı. Geçen yılda böyle yaptı bak dondu.
Bu Pinkerton çeşidi arkadaşlar.
Bu Pinkerton.
Bakın bu niye İsmet abi pek erken açıyor? Bu meyve yok bunda İsmet abi değil mi?
Bu meyve yok.
Bakın arkadaşlar bunda meyve yok. Şöyle gösteriyorum.
Bak uçlarını budadık zaten.
İsmet abinin budama tabii her zaman söyler.
O ara budamalar hariç bu şimdi yukarı gitmesin diye.
Bakın şöyle bir güzel bir şey olmuş arkadaşlar.
Tahmin etsem bir ay. Bir ay.
Uzaktan çekeyim ben. İsmet abi sen yanına yaklaş. Bakın şöyle görün.
Ağaç kendi böyle budama şekliyle ne güzel olmuş.
Kestik. Kestik. Yani budama saymam, yukarı göndermemek için.
İnşallah Allah bize kısmet.
Budama yarısı diyelim daha doğrusu.
Evet. O zaman bir seneye inşallah bundan meyve alacağız değil mi İsmet abi?
İnşallah alacağız ama tabii donmasa. Büyük ihtimal donma riski var.
Ha, tekrar çiçek açıyor mu onun?
Önünde efendim.
Bunlar tekrar çiçek açmıyor mu?
Geçen yıl açtı. Dondu, tekrar açtı.
Ha, değil mi? Yani bu açmayanlar dolu.
Ama bazı açmayanlar da oldu. Ama bu büyük ihtimal don riski var.
Don etkisi olacak diyorsun.
Tabii. Çünkü Mart'ta açacağı çiçeği ne yaptı?
Evet arkadaşlar.
Şimdi açtı. Arada kaç ay var?
Şimdi
Neredeyse 6 ay var.
o da erken tabii. Mart'ta çiçek açacak.
Tabii canım. Mart'ta açacağı çiçeği şimdi hava şartından oluyor.
Bu da bunun hava arkada havanın sıcak gitmesinden değil mi?
Yapacak bir şey yok. Sıcak etmesi. Yani bu iyi bir şey de değil.
Yani bugün yağmurlar henüz iyi bir şey değil tabii. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Geçen yıl da böyle oldu. Dondu. Hatta Fuerte'de var çiçek. Şöyle göstereyim mi?
Var mı Fuerte'de? Olur bakalım, Fuerte'de de varmış. İsmet abiyle bakalım. O da iyi bir şey değil arkadaşlar. Şimdi bir Fuerte'yi gösterecek İsmet abi bize.
Şöyle.
Bahçede.
Bak Fuerte bak çiçeğin çiçek açmış.
Evet, çiçek açmış.
Fuerte değil mi şey? Pinkerton.
Pinkerton.
Fuerte şurada mı?
İsmet abinin bahçesini geziyoruz şu anda. Burada keçi boynuzu var arkadaşlar. Bu sene çok meşhur oldu bu keçi boynuzu. Arkadaşlar bakın.
Aşı da o bak.
Aşılı mı bu?
Aşılı.
Aşılı.
Bak.
Çok enteresan, çok popüler. Evet.
Fuerte bak.
Şuradan gösterelim İsmet abi.
Bak tam açık bak, net açık bak.
Şu bakın şurada arkadaşlar. Şuradan bir gelelim.
Alıyorum. Şimdi sevindirici şey de bu üzücü.
Evet, İsmet abi diyor ki arkadaşlar çiçekleri görüyorsunuz. Şu an bu üzücü bir durum diyor. Çiçek açmaması gerekiyor. Şurada evet maşallah bayağı çiçek açmış maşallah dedim ama iyi bir şey değil dedi İsmet abi. İsmet abi şimdi bu
Belki buğday veriyoruz da belki ondan da olabilir ama büyük ihtimal havadan.
iklimden değil mi İsmet abi?
İklimden.
Peki İsmet abi çok teşekkür ederiz sana.
Şey değil. Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar İsmet abiye sorularınız olursa mutlaka yorumlara yazsınlar değil mi İsmet abi?
Diyorsunlar bana. Evet. Aynen.
Biz İsmet abi size oradan cevaplar. Kanalımızı evet dilimizin döndüğü kadarıyla tabii biz ona yüksek ziraat mühendisi diyoruz zaten biliyorsunuz arkadaşlar İsmet abi.
Anladığımız kadarıyla çok da övünmeyelim de.
Bu konuda yıllarını vermiş deneyimli. Bir gün onunla da ilgili bir seninle röportaj yaparız.
Evet. Sadece avokado değil de diğer bitkileri de aynısı.
Değil mi? Hani birçok bitkide aşı konusunda evet aşı konusunda bir sürü bilgisi var İsmet abinin.
Yıllarca çilekle şampiyon oldum diyebilirim. Evet.
Bir gün aşı çekeriz İsmet abiyle.
İnşallah.
Bir deneyimlerini, tecrübelerini, yaşadığı acı tatlı şeyler de var İsmet abinin. Biz sohbet ediyoruz özel.
Tabii tabii yaptığım hatalar da var. Zaten hatalar yapmasan doğru bilemezsin.
Yani o hani hataları da konuşuruz.
Mutlaka hata yapacağım.
Bir videomuzda da ben şey çekmek istiyorum. Avokadoda yapılan en ölümcül hatalar. Neyi yanlış yaparız?
Evet.
Onu seninle ayrı bir konu işleyelim İsmet abi.
Ama
Arkadaşlar şimdi videomuzun altına yorumlar kısmına yazın. Kanalımıza abone olun. Beğeni yapın. Bizi takip edin. Çok teşekkür ederiz İsmet abi.
bir şey değil. Biz de ben teşekkür ederim.
Sağ ol.